Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. S E C, Shiba Inu ve Dogecoin gibi meme coin'lerin menkul kıymet olmadığını doğruladı. Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun S E C, Şirket Finansmanı Bölümü, Dogecoin, Shiba Inu, Official Trump ve Official Melania gibi meme coin'lerin menkul kıymet olmadığını belirten yeni bir rehber yayınladı. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Bölüm dün yaptığı açıklamada meme coin'lerin federal menkul kıymetler yasaları uyarınca menkul kıymet olmadığını vurgulayarak iddiayı dile getirdi. Bunun yerine bu varlıkları spekülatif yapıları nedeniyle koleksiyonluk olarak kategorize etti. Açıklamada meme coin'lerin yatırımdan ziyade eğlence ve sosyal etkileşim amacıyla satın alınan, kültürel etkinliklerden, internet memelerinden veya trendlerden esinlenen tokenlar olduğu belirtildi. Ayrıca meme coin'lerin doğası gereği bir fayda sağlamadığı için değerlerinin spekülasyon ve piyasa talebi tarafından belirlendiği belirtiliyor. Meme coin'ler Howey testinde başarısız oldu. Komisyon, sonuç olarak meme coin'lerin uzun süredir uygulanan bir menkul kıymet testi olan Howey testinin şartlarını karşılamadığını vurguladı. Özellikle bildiride meme coin alıcılarının bir girişime yatırım yapmadıkları belirtiliyor. Bu nedenle başkalarının çabalarından kar bekleyemezler. Meme coin'ler menkul kıymet olmadığından, S E C ilgili işlemlerin kayıt gerektirmediğini vurguladı. Bu nedenle, Amerika Birleşik Devletleri Federal Menkul Kıymetler Yasaları meme coin sahiplerini ve alıcılarını korumaz. Özellikle S E C iddiasının yukarıdaki tanımı karşılamayan meme coin'ler için geçerli olmadığını açıkladı. Meme coin'lerin federal yasaya göre menkul kıymet olmadığını kabul etmesine rağmen, bu varlıkların teklif edilmesi ve satışı ile ilgili hileli faaliyetlerin diğer eyalet ve federal kurumlar tarafından yaptırım eylemlerine tabi olabileceği konusunda uyardı. Meme coin'ler hakkındaki önceki duruş. Açıklama, S E C'nin S H I B, Doge, Trump ve Melania gibi meme coin'ler hakkındaki duruşunu açıklığa kavuşturuyor. Bu, Gary Gensler'in tüm kripto paraları, Bitcoin hariç, menkul kıymet olarak sınıflandırdığı kripto varlıklara ilişkin daha geniş görüşünden bir sapmayı işaret ediyor. S E C, sektöre karşı geçmişte uyguladığı yaptırımlarda meme coin'leri menkul kıymet olarak sınıflandırmamış olsa da Gensler'in açıklaması bu varlıklar üzerinde düzenleyici belirsizlik yaratıyor. S E C'in açıklaması, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Trump meme coin'ini piyasaya sürmesinden bir ay sonra geldi.
Eşi de aynısını yaptı ve kendi meme coin'i Melania'yı piyasaya sürdü. Bu meme coin'ler son birkaç haftadır zirve fiyatlarından ciddi şekilde düştü. Trump yetmiş beş virgül otuz beş dolarlık A T'sinden yüzde seksen dört virgül seksen dokuz düşerek on bir virgül otuz beş dolara gerilerken, Melania şu anda on üç virgül yetmiş üç dolarlık zirve fiyatından yüzde doksan dört düşerek sıfır virgül sekiz bin doksan altı dolara geriledi. Meme coin ile ilgili E T F'lerin potansiyel onayı arttı. Bu arada S E C'nin meme coinler hakkındaki pozisyonu, bunların bir E T F için onaylanma şanslarının daha yüksek olduğunu gösteriyor. Özellikle önceki S E C yönetimi, menkul kıymet olarak sınıflandırılan varlıklarla ilgili E T F dosyalarını kabul etmeyi reddetti. Bu durum, geçen yıl Gensler'in S E C'nin, Binance ve Coinbase davasında Sol'a verilen menkul kıymet etiketi nedeniyle Solana E T F başvurularını kabul etmeyi reddetmesiyle gözlemlendi. Potansiyel ihraççılar Doge ve Trump gibi meme coinler etrafında E T F'ler başlatmayı hedefliyor. S E C, Grayscale'in Doge E T F dosyaları da dahil olmak üzere bu başvurulardan bazılarını kabul etti. S E C'in son açıklamasında meme coinlerin menkul kıymet olmadığı yönündeki açıklaması, bu varlıkların E T F'ler için onaylanma şansını artırıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.